Evet, bayağı yorucu bir maraton.
Aziz hemşerilerim, çok değerli Demokrat Partililer, hepiniz hoş geldiniz. Burada gördüğüm manzara karşısında çok duygulandığımı ifade etmek istiyorum. Biliyordum böyle olacağını. Ben dedim ki ben Kastamonu'ya güveniyorum, ben hemşehrilerime güveniyorum. Gelin orada görün dedim. Bizi orada görün. Beni mahcup etmediniz. Ben de sizi mahcup etmeyeceğim. Size söz veriyorum. Bizim özümüz de bir, sözümüz de bir. İnşallah, inşallah Demokrat Parti buradan, Kastamonu'dan birinci parti olarak çıkacak. Bunun sözünü size veriyorum. Çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağız ama birlikte oluşturduğumuz bu enerjiyle birlikte. Önce diyorum ki inanın. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Ben size güveniyorum. Siz de güvenin. Biliyorum ki güveniyorsunuz. Biliyorum ki inanıyorsunuz. Bizim sadece bir tek şeye ihtiyacımız var. Evet, canımızı sıkan olaylar oldu Demokrat Parti adına ama biz artık arkamıza bakmayacağız. Fazla zamanımız yok. Yolumuzda emin adımlarla yürüyeceğiz. Rotamızı çizenler bellidir. Genel Başkanım Sayın Mehmet Ağar'ın size selamlarını getirdim. Sevgilerini getirdim. Dedi ki Genel Başkanım, ben oraya seni gönderiyorum. Sana güveniyorum, kaleyi sana emanet ediyorum. Ben de dedim ki efendim siz hiç merak etmeyin. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Bizim yolumuz iktidar olacaktır. Buradan şunu ifade etmek istiyorum ki önümüzde görünen sadece bir şey var. Bizim baraj sorunumuz yoktur. Moralinizi bozmayın. Efendim anketler, bir takım anketler veriliyor. Bunlar hiçbir şekilde moralimizi bozmasın. Onlar temenni anketleridir. Bizim gönlümüzde Demokrat Parti mutlaka ve mutlaka iktidar olacaktır. Herkes şimdi konuşsun, bırakın konuşsun. Ama halk sandıkta cevabı verecek. 23 Temmuz sabahı göreceksiniz ki Demokrat Parti'nin olacak zafer. İktidar olacağız. Ben buna inanıyorum. Siz de inanın. Bu büyük enerjiyle ben inanıyorum ki biz buradan zaferle çıkacağız. Kesinlikle buna olan inancım sonsuz. Ben hanımlarımıza da çok güveniyorum. Gençlerimize de çok güveniyorum ama en az hanımlarımıza güvendiğim kadar erkeklerimize de güveniyorum. Ben biliyorum ki Kastamonu erkeği her zaman kadının yanındadır, kadına saygılıdır.
Hepinize tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Salonda geniş bir konuşma yapacağız. Hepinizi oraya davet ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Yaşlısı, genci, çoluğu, çocuğu, herkese teşekkür etmek istiyorum. Ben herkesin elini teker teker sıkmaya geldim. Ben hasreti bitirmeye geldim. Hasreti dindirmeye geldim.
Kastamonu seninle.
Bir dakika, sağ olun, teşekkür ediyorum. Şunu söyleyeyim. Benim telefonum 24 saat açık. Şebnem Kısaparmak'a herkes istediği an, istediği dakika ulaşabilir. Bunu biliyorsunuz çünkü Kastamonu'da sorun eşinize, dostunuza, beni köylerden arıyorlar. Köylere kadar ben arkadaşlarla konuşuyorum, görüşüyorum. İnşallah bu ilişki aynı sıcaklıkla devam edecek. Siz bana dertlerinizi söyleyin, ben bu dertlere derman olmaya hazırım. Buraya bunun için geldim. Buraya sizin için geldim. Size güveniyorum. Yolumuz açık olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizler de beni seviyorsunuz biliyorum. Çok teşekkür ederim. Haklarınızı helal edin. Buralara kadar yürüdünüz geldiniz. Helal edin hakkınızı. Ben de helal ediyorum ama ben daha şimdiden helal